Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başarısız oyunlar videosunda daha beraberiz ve arkadaşlar aslında ilk videom, yani başarısız oyunlarda ilk videom. Arkadaşlar bu başarısız oyunlara bayağı bir like gelsin çünkü yani böyle sıraya vurup vurup falan durdum, çok sinirlendim yani öldüğümde falan. Arkadaşlar inşallah bu seriye çok like gelir yani. Çok like gelirse devam da gelir. Hoşçakalın, bay bay, videoya geçelim.
Atma.
Hayır.
İnşaat mı?
Hayır, inşaat falan değil benim rotam. Nova Punch'ın rotasını biliyor musun?
Yo.
Ay. Annenin adamın kılıcı var, adamın kılıcı var. Beni izle o zaman kanka. Hop. Şöyle demir setimi de giyeyim.
<clears throat>
Anne, aa, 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 ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, öldüm.
Uzun bir şey ya. 33 yok.
Hayır.
Ben 33 ön dedim, hayır dedi zaten. Oha, elmas çıktı chest'ten.
Başka ne var ki oğlum?
Montajlama yaparsan ekrana koyarsın.
Lan, lan, aa, sen değil misin lan bu? Öldüm.
As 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 as.
Nerede lan?
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.